Ömer, nasılsın? Neredeydin ya bütün gün?
Gümüşhuk'a gittim. Babanın yanına.
Niye, neden? Bir şey mi oldu yine?
Ömer kimseye güvenmememi söyledi. Tek suçlunun kendisi olmadığını söyledi. Ben neyi bilmiyorum?
Bunu benimle konuşman doğru olmaz Ömer. Lütfen bana bir şey sorma. Ben gerçekten dahil olmak istemiyorum ikiniz arasındaki meselelere.
Kimse arasındaki. Leyla'dan mı bahsediyorsun?
Ömer lütfen aç şu kapıyı, yapma şunu.
Leyla biliyordu. Değil mi? Yalçın Hoca'nın annemin tedavisini geciktirdiğini biliyordu.
Ben ikiniz arasında kalmak istemiyordum.
Neyin var?
Bir şeyim yok hocam.
Yani normalde böyle bir videoyu izlerken senin bin tane falan yorum yapmış olman lazımdı. Pek konuşmadın.
Bilmeseniz daha iyi.